Yapacağımız bu egzersiz ile göğüs ve ön karın kaslarımız hariç tüm vücut kaslarımızı çalıştırmış olacağız. Öncelikle ayaklarınızı omuz genişliğinde açın ve yere sağlam basın. Hareketi yerimizde yürür gibi yapacağız. Önce sağ dizinizi yukarı, sırtı geriye yaslamadan kaldırın. Sol kolunuz önde, sağ dizde çapraz vaziyette kalsın, sağ kol geride. Nefes verirken tekrar başlangıç pozisyonuna geri döneceğiz. Ve başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Son on. Ver nefes. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz, on dokuz ve yirmi. Şimdi hareketi bir de sol bacağımız için yapalım. Nefes alırken çek. Nefes verirken aşağıya. Nefes al ve ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz, dokuz ve on. Son on ve dokuz, sekiz, yedi, çek karnı altı ve beş ve dört. Son üç, iki ve son kez yap. Böylece egzersizimizi tamamlamış olduk.
Bu egzersizimizde üst bacak kas gruplarımızı çalıştırmış olacağız. Sandalyemizin yanlarından tutarak bacaklarımızı düz olacak şekilde yukarı doğru kaldıracağız. on saniye boyunca makas hareketi yapacağız. on saniye aralarda dinleneceğiz ve bu hareketi on kez tekrarlayacağız. on saniye dinlenelim. İkinci tekrara geçiyoruz. Dinlenelim. Üçüncü tekrara geçiyoruz.
Dinlendirdik. Dördüncü tekrar. Dinlendirdik. Beşinci tekrar. Dinlendirdik. Altıncı tekrar. Dinlendirdik. Yedinci tekrar. Dinlendirdik. Sekizinci tekrar. Dinlendirdik. Dokuz. Dinlendirdik. Ve son tekrar. Egzersizimizi bu şekilde tamamlamış olduk.